Evet.
Ne yapıyoruz aga? Ne tarafa gidiyoruz?
Sağ taraftaki ekibi oynuyoruz aga. Ha, karşımızda karşımızda var. Bir baygın, biri suyun içinde bak şurada.
Watch out!
Suyun içinde biri. Bir tane suyun içinde.
O çıkacak bir yerden şimdi. Şurada bir yerde
Marked a
Bir dakika abi.
gördüm.
location.
Bir dakika.
Bak arkada arkada arkada.
Abi arkada bak.
Marked a location.
Şurada şurada.
Watch out!
Bana ghost geliyor. Geldi geldi.
Göremedim ki.
Tankta. altı set.
Gel.
Dur vuracağım.
Gelsin.
Şunda şunda.
Watch out!
Geçti. Öndekine geçti. Lan vuramadım ya la. Şurada.
Marked a location.
Geliyorum ben oraya arkalıyorum, durun.
Geçtim geçtim ben.
Bayıldı o.
Öldü mü?
Şeyde tankerlerde bak, tankerlerde.
Merdivendeyiz.
Burada ya, duydum sesini, net duydum. Bak önümüzde gidiyor.
Karşımızda karşımızda karşımızda. Birisi gitti.
Lan. Az kalsın vuramıyordum ha.
Bu da gitti.
Aa, aga ben bende şey yok.
Şeyde ev evde var aga.
Oo, A V M sıkıyor.
Yo yo bak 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 bakta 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 abi kaç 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 kaç. Kitin yok mu aga?
Yok kaçma ya, dur. Adam
Astar yok bende ya.
Aga be, o kötü oldu.
Saçmalığa bak. Geri mi oynuyoruz yoksa?
Şu
Dur dur.
adamı göremedim.
adam tepede tepede beyazda.
Bakta bir aga.
Beyazda şeyde şeyde abi bak bak çıkış tarafında. Ya sen kimsin be oğlum? Tamam tamam vurdum.
O öldü.
Adam benim taktiği yapmış aga. Aga ben sana kit aldım.
Ben koşuyorum size doğru ya. Astar salarsınız.
Kit aldım.
Bayıl artık.
Kime oynuyorsunuz aga siz?
Ben bug'a oynuyorum.
Size.
Gel kanka sana kit atayım.
Cihat gel şunu.
Adamdan yelek düştü.
Bekle bekle bekle.
Geliyor.
Öldüm ya.
Nasıl lan?
Geldim geldim.
Sakin. Bir kava gidemiyor mu kava?
Kaldayım şu an ya, sıkıntı yok. Ama çok kırmızı oldu şu an.
Abi bunu indirdik de loot'u düşmemiş.
Al aga.
Ben baga çıkıyorum.
Al aga. Sen hiç gösterme kendini abi.
Baga
O ibne amına bir yer görüyor, tam beyaza geçmiş göt.
Abi iki üç kişi var ha.
Bir tanesini baydım.
Yok. Hepsi bize bakıyor.
Abo.
Baydım baydım bir tanesini, merak etme.
Diğeri de şuraya solunda bir yerde bak. Onun sağındaki ağaç.
Bir tanesini aldım. Ötekisi,
Şurada.
Marked a location.
ötekisi de orada orada biliyorum. Tamam gördüm kanka, sıkıntı yok.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Abi sen can bassana, sen niye direkt saklan orada can bas.
Kit kalmadı. Dört tane dört tane kit vardı. Yok kalmadı.
Eyvah öldü be.
Hadi be.
Aga be.
Sana nereden sıkıyorlar Murat?
Rozhok.
Kaçtım kaçtım. Kaçtım. Burada tam kavdayım.
Ee, yetişebileceğiz mi sana?
Kavdayım.
Yetişirsen ben yetişirim de çok uzaksın abi gene. Önümde adam var bir de.
Kavdayım vallahi.
Dur abi adamı vurup direkt sana oynayacağım. Tamam direkt sana oynuyorum abi. De yetişebileceğim mi acaba?
Tamam ben kav yetişirsin, kavdayım ben.
Vurdum ben adamlara. Ee, kim öldürdü seni be abi?
Öldüm öldüm. Dışarıdan atıyorlar ya, bomba atarı.
Rozhok.
Duvarın arkası.
Rozhok atıyor.
Rozhok değil. Riva Riva.
Diyor mu?
Hiçler.
Bu içeride mermi var mı ya loot ya da?
Yok.
Cihat orada kimse kalmadı değil mi daha?
Kalmadı kalmadı kaldı. Bir dakika arkadaş. Az benim be, benim tarafa doğru gel.
Baygın mı bilmiyorum.
Bu tarafa doğru gel. Ha.
Hayır adam senin tarafta zaten. Adam senin tarafta zaten. Görebiliyor musun?
Yok.
Baygın ya da bu. Arkadaşı geliyor ya.
İşaret. İşaret. Aa, atabileceğim mi?
Dur dur.
Ha bak orada orada.
Bayılttım bayılttım.
Öldür.
Bayılttım bayılttım.
Ben, ben de öleceğim ki.
Aa, şey de bayıldı.
Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Arkadaşı geldi buradan.
Watch out! Watch out! Watch out! Watch out!
Ya ölür müsün işte? Kanka sen de öldün be arkadaş.
Ben de öldüm. Sıkıntı yok ya.
Doğuş.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey.
Aa,
Gitmezsem ben.
Abi. Hacı bomba atmaya çalışıyorum mecbur.
Önünde. Çok güzel. Kanka sağında olabilir. Dikkat et. Sağında ses geldi. Sağında sağında benim bak en arkanda direkt sesi geliyor.
Dur kanka.
Bitir bunu. İyi. Kanka hemen önünde bak.
gebert helal.
Ö- hemen önünde. O değil değil. Sol çukurdan geliyor ses. Aynen baktığın yönde.
Kanka ilk adamı benim görmem lazım. Aga be. Tam demek istediğim buydu işte. İlk adamı ben görseydim bitmişti olay ya.
Hacı ne yapayım?
Karşımızdalar.
Bir baygın. Ezikler ezikler vurmayalım.
İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Ezikler ezikler vurmayalım. Vurmayalım vurmayalım.
Öbürkleri nerede?
Bence vurmayalım ya.
Ana yanıma geldi.
Öteki burada burada. Burada burada.
Sesini açayım dur, sesini açayım dur.
Konuşalım.
Hey hey.
Alo. Alo. Alo.
How are you?
Lan öldürün, öldürün.
What's up? Arka sıkan sıkanı vurun sıkanı. Vurmayın Joe adamlara. Kim o sıkan? Kim o sıkan?
<laughs> Ben, ben attım bir tane daha var.
Love you, love. Well, you are you are a good person.
Ben tepeye doğru bakıyorum diğerine.
Thank you.
Thank you bro.
Sağ olun.
I will give you.
What's up?
I will give it.
It's good, it's good, it's good.
Wait, wait. I will give you something. Come, come. I will give you something.
Where are you from? Where are you from?
No, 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 no,
Take this.
Where are you from?
no. You give me next. You, I will, I will not. I will not.
Hey.
We noob, we noob. We don't know how to play.
What?
I have this visit
Okay, okay.
No, I don't have armor.
from my friend,
I don't have
<laughs>
and this my friend, he don't have visit.
armor. Look, look.
Hey, uh, my friend.
Okay, okay.
My friend is
Okay, okay.
What?
YouTuber Cihat UnqaLed.
What?
<laughs> Bro.
İbne. İbne.
Okay, you are YouTuber. Your friend is YouTuber.
Love you.
Okay.
YouTuber.
Your friend is YouTuber. What is name?
YouTuber Cihat UnqaLed.
What's your name?
Name, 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 name.
Uh, your channel. Your channel. What is his name?
Cihat. Herzu.
Turk, Turkish, Turkish player.
Cihat Turkish player.
Uh,
Cihat UnqaLed.
Okay, okay.
Turkish player. Turkish. Oh, Turkiyin.
Turkish, Turkish. Ha.
We have my friend
Yes.
Turkish? Are you Turkish?
is Turkish.
Ha.
My friend, my friend Turkish. My
Good.
Türkçe konuşuyor musunuz?
friend Turkish.
Türkçe.
He, o da şey.
احكيها تركي.
Ha.
Aynen biliyoruz. Biliyorum, biliyorum kanka, biliyorum.
احكيها تركي.
Hemşo. Cihat UnqaLed. Cihat UnqaLed.
Ulan Türk, Türk.
YouTuber. Hadi görüşürüz. Gidin.
Goodbye bro. Goodbye.
Tamam, görüşürüz kanka.
Thank you kanka. Teşe-
Hadi.
Goodbye, sağ olun.
Hadi kendinize iyi bakın. Kus- kusura bakmayın ha.
Teşekkürler kanka.
Kendinize iyi bakın hadi.
Tamam hadi.
Sağ ol kanka. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Haydi.
Sağ olun.
See you.
Haydi.
Bizi takip etmesinler ha.
Sıkmazlar.
Gidiyorlar la. Baksana hiç değiller la. Hala.
Aynen.
<laughs> Tek sıra halinde gidiyorlar bir daha.
Ne güzel değil mi?
Allah. Bunlar baka.
Oh geldim.
Vurma la vurma.
Yok yok vurmayacağım zaten. La üçü de bir arka arkaya koşuyorlar bir de ha. Kanka Baraksa gidiyorlar ha.
Ee,
Neyse hadi gidelim.
vur, vurmayın adamları başım.
Valla baksana üçü birden arka arkaya koşuyorlar ha. Valla.
Tabii yüzde yüz bak görürsün. Kaçıyorlar lan, ne yaptın Kadir?
Bir.
Korktular ya. Bakıyor biz oyundayız, çıkıyorlar.
Ha? Ha?
Hı?
Adam geliyor abi. iki yüz demiş bir.
iki yüz demiş.
Bir tane baygın.
Dağılıyorum.
Aynen.
Burada.
Şurada.
Bu da baygın.
O da baygın.
Adam adam zıplıyor lan.
Siktir et abi. Tava tava. Tava çek kanka.
Tava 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 tava. La tava la adamı
Ya A V M'yi sen mi
Adam
ben zaten.
attın?
zıplıyor diyor.
A V M'yi.
Bak.
Birisi molotof attı ya. Ben onu sıkıyorum sandım valla. Birisi molotof attı.
Bunlar gariban Çinliymiş ya.
Şimdi mi?
Harbi.
Hmm.
<laughs> İyi sıkmışım.
Ha. Siz misiniz lan yoksa?
<laughs> Abo.
Neyse size geldim. Adam arkadaşını kaldıracak ya.
Çok hızlı Ömer.
Geldim. Eren nerede?
Tamam.
Önümüzdeler abi.
Where are you? I kill you. They're almost over.
Lan arkanda arkanda.
La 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 bayıldım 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 bayıldım.
Öldü öldü öldü.
Gel gel. Molotofa bayıldım.
Ömer bıraksana loot'u.
Geldim. Abi direkt geldim.
Lan. Hı.
Adam var ya. Adam korkudan nereye kaçacağını şaşırdı ha.
Ee, var ya burada sizi arkalıyordu.
Watch out!
Ben sonradan geldim ya abi. Sizi arkalıyordu, onu aldım.
Hmm. Eren te- televizyon sesi please.
Ne aldın lan Ömer buradan?
Kas.
Efendim abi ne dedin?
Lazım mı?
Televizyon sesi geliyor bak arkadan.
Yok. Sonra.
Ha.
Ha var, iki üç tane kaldım.
Şu ileriye oynayalım ya.
Bir dakika arkadaş. Can basıyorum ben. Adam kaçamadı la benden.
Şu ileride birinin kili geldi de orada en az üç kişi daha var yani.
Burada tren içi tren içi. Bir tane baygın. La çok az canı var la bu taraftakinin. Çok az canı var, hadi geciktirmeyin.
Watch out!
Bak ben şeydeyim ha.
Temiz.
Aga vurun şunu.
Öldüler öldüler.
Vurdum.
Temiz mi?
Öldüler öldüler.
Temiz temiz. Hey bro, go lobby.
Tamam ben de burada aldım ya. No lobby.
Oğlum adamda çok hız bug'ı vardı be. Vallahi.
Uçuyordu.
He, bomba atar bomba atar. Evet.
Ne düştü pantalardan?
Hepsini geçti lan.
Oğlum hiç mi bir şey düşmedi lan?
Hepsini geçti vallahi.
M K verin. M K verin. İyi bari patlayıcı mermi bitmişti ha.
Var bende de kalmadı.
Ben kaldım abi.
Aa bunun bak künyesi bendeymiş. Ben ses var.
Eren versene lan sana kat.
Ses var. Ses var aga.
Çıkıyor adam ha. Adam çıkıyor.
Direkt vuralım, direkt vuralım.
Oynuyorum direkt bak.
Oyna oyna arkandayım.
Ben de.
Aga be. Aga be.
<laughs> Yalnız dört dedektör aldım aga, gelin paylaşacağım.
Kral Yunus Emre'ymiş lan. Ben altı seviye diye şey yaptım la.
Kim istedi şimdi patlayıcı?
Ben alırım biraz abi. Ben de yüzlerde kaldım.
Kask mı vermişler
Ben
Bu öyle
oğlum?
Omega.
Altı kask, altı kask vermişti.
aynen kas.
Altı kask.
Aynen.
Ne var la?
Ne dedim? M yirmi dört ne dedim?
Ee,
Mermim bitti galiba.
Eren bir öyle dursana, bir şey deneyeceğim lan.
Yürü git lan, bomba çekmiş bir şey deneyeceğim.
Oğlum bomba tek atıyor mu onu de- deneyeceğim işte.
Yok atmıyor. Tek baksana Eren'e Eren'e değdirdim zaten ne biçim görmüyor musun?
Yok kanka, çift atıyor. Manyağa bak.
Abi o bombayı demiyorum. Normal.
Normal bomba tek atıyor.
taktiği buldum lan. Dur bakayım. Buradan da gidiliyor mu? Ee, gidemeyiz ki.
Öyle değil. Gidiyor gidiyor bak Cihat. Buradan çıkacaksın. Cihat buradan çıkacaksın.
Lan.
Buradan
Ya Ömer.
<laughs> Canı, canı fulle de deneyek.
oraya. Tamam. Oradan atla.
Hayır oğlum hayır. Tek atıyor. Denedim mi?
Oğlum harbi senin uzağına attım, canın pis gitti.
Gitmiyor mu devam? Gidiyor.
Gidiyor. Vay çakal.
Gidiyor.
Buradan gelmiş demek ki.
Anladın?
Ama çıkamadım ki.
Oraya nasıl çıkıyorsun ki abi?
Oradan engelliyor.
Nasıl çıkmıyor ya? Evet.
Bize mi ateş etti la o? Beş tane adam vurmuş. Ne?